Selamlar millet. Ben Fix. Bugün Kaedwen Jailbreak sunucusunda VIP etkinliği yapacağız. Adminlik etkinliği daha doğrusu. Yani VIP etkinliği aslında da hooklu VIP, neyse. Bakalım nasıl olacak, hep beraber görelim. Evet beyler, videoya giriş yaptım. Şöyle geltenizi attım. TDB atalım. TDB'nizi attım şöyle. Şimdi af verdim. Tekrar gelte çektim. Map gördüğünüz gibi eski bir map. Bu map'te nostaljik bir şekilde VIP oyunu yapacağız. Bakalım ilk oyun olarak ne oynatalım? Bir dıcıla başlayalım mı? Bir dıcımız var. Eski dediği 2002 olsun beyler, eski çaktırmayın. Eski nostaljik yapılmış bir şey. Şöyle dıcı çektim. Herkesi çektim abi. No clipleri kapayalım. Tamam. Şimdi başlatıyorum. Başlattım. Başlatamadım. Tamam, başlattım. <laughs> Çektim herkesi şöyle aşağı. Ünlem aydınızı yazdığınızı düşünüyorum. Map'in hem IP'si hem de Discord adresi şu an ekranda bulunmakta. Kendine özel map'leri, pluginleri, zaten her şeyi var sunucunun, eksiği yok. Siz de gelip oynamayı unutmayın. Şimdi bakalım Dodge. Seri bu arada beyler, hem CSGO yorumlarına hem de şu an YouTube yorumlarına memleketleri yazın. Memleketleri alalım hızlıca ama ping de çıkmaz be. Ağlamam ya. <laughs> 31. Memleket plaka değil beyler, memleket bizde memleket. <laughs> Şimdi bakalım. Doge yapın abi. Züvas. Züvas'a selamlar. İzmir'e selamlar. Başka var mı? Şöyle kom kalan var değil mi daha? Tamam. Komutçu bulunmuyormuş. Tamam, şimdi komutçu oldum. Sonra değiş falan veriyorlar. Trollüyorlar. Evet, tek kişi kaldı. Kim bu? Sen de trollemek için atla bakayım aşağı. Atla oğlum trollemek. Aferin. Çok güzel. Evet evet. Aferin. Çok komik. Komik çocuk ya. Şu işe bak. Kimse kazanamadı. Tamam. Şöyle no clip verdim abi. Vallahi delireceğim ya. Biliyordum bu arada bunun böyle olacağını. Kolay docu yapamadınız. Ne diyeyim size. Şimdi bakalım ne oynayabiliriz. Tamam, size inat şans oynatacağım lan. Ağlayın. Yeteneksizsiniz çünkü siz. Şimdi bakalım. Kapıyı kapatabiliyorum değil mi? Kapı kapat. Kapattım mı? Kapattım herhalde. Çektim. Bakayım, çıkın dışarıya. Tam kapanmış. Model 0 atalım. Oyunun adını bilmeyen var mı? Bir yazın. Oyunun adını yazın şu an. Yazın oyunun adını. Ney? Ben basınç. Aa bak, doğru bildi. 31 değil, basınç. Aynen. Oyunuzu başlatıyorum beyler. Son ölen kazanıyor. Şu geliyor. Eğilin, book falan yapın istediğinizi, başlattım. Ünlem haydi yazmanıza gerek yok oğlum burada. Ünlem emote direkt banlarım ünlem emote yazanı. Dark Saga ilk puanın sahibi oldu. Dark Saga için bir check atalım.
Salma puan salma yok be. Long Killer bir puanın sahibi oldu. Aga tam mutesini açmasın kimse lütfen. Şimdi bakalım ne oynayabiliriz daha. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Ünlem affınızı verdim. Bu arada yeni gelen arkadaşlar için söylüyorum. VIP oyun oynuyoruz. Tamam. Bir lazerimiz var abi. Şöyle af verdim. Çektim tekrardan. Şöyle duvara çektim. Şimdi beyler oyunu bilmeyen... Bu arada sondan mı başlattık? Yok. Merdivende olanı almam beyler. Ona göre oynayın. Çit atmaya gerek var mı? Sondan biz buradan değil buradan başlatacağız aynen. Şöyle çektim herkese. FZ 30 veriyorum. 25'te çekeceğim. Yapanları alıyorum. Buradan başlamıyor lan, diğer taraftan başlıyor. 30 veriyorum. 25'te çekiyorum, bu kadar. Başla. Çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. Çektim. Yapabilen ters de yapar. Sorun değil bence. Evet, merdivende olanı almam bu arada. Bitirmeniz gerekiyor beyler. Buradan çıkamıyorsun zaten aga. Sen akıllı değilsin o kadar ya. Buradan çıkman gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Evet. Doğru yerden başlatmışız bu arada. Madara Uchiha yapamadı. <laughs> Evet, kimse yapamayacak değil mi? Aga size full şans oynatacağız ya. Çektim tekrar. İlk yapanı alacağım. Aşağı çektiğim gibi başlar, ilk yapanı alıyorum. Çektim. Şuraya da USPS'inizi bıraktım. Bunu ilk alan kazanır. Biraz köşede USPS ama sorun yok. Aa bak zıplamayın hemen Miyav, bak yavaş yavaş kanka. Sakin sakin bak. Hemen zıplama. Hemen zıplama. Helal. Yavaşça çık merdivenden. Al USPS'i. Helal lan sana, helal. Miyav da bir puanın sahibi oldu ama Miyav için de bence bir çek atalım. Miyav'a bir çekmeyeyim mi? Çekmeyeyim mi? Tamam, atmıyorum. Miyav bir puanın sahibi oldu. Şöyle bakalım. Miyav 1. Şimdi başka ne oynayabiliriz? DS yetenek oynatmayacağım abi. Müftü. Müftü mü? Aynen müftü ya. Müftümüzü oynayalım bir. Çektim herkese. Şöyle af verdim. Tekrardan çektim. Bir daha bir daha yaparız. Minx aga yapamadın, ağlama şimdi. Başlatıyorum. Başlattım. Başlattım müftüyü. İki tane müftü var. O yüzden bayağı dövüyor müftü ona göre. Son biri alırım. Son biri direkt çekeceğim. Beyler dediğim gibi gördüğünüz gibi sunucunun da kendine özel pluginleri falan her şey var. Hiçbir eksiği yok. Açıklama kısmından da siz de sunucuya gelip bizlerle oynayabilirsiniz. Discord'da da aynı şekilde. Docu'mu ne alaka lan? Docu'yu adamız on. Aynen beyler. Hop hop hop, son son kimmiş bu? Lan!
Tamam, sayıyorum ben bunu. Maximo. Maximo mu bu? Maximo <laughs> 1. Bilmem af verdim, çektim tekrardan herkesi. Şimdi müftü durmuyor musun abicim? Sen nasıl bir şeysin? Tamam. İp oynayalım abi. Bug yaparım, flash atarım. Şöyle ipi çektim herkese. Bir tane de yetenek oynuyoruz. CFG olan vurduruyordur bu arada. Minx'e hemen vurduruyormuş. Minx. Şimdi beyler ne taraftan başlıyor bilmiyorum. Başlatacağım. HPT'nizi atacağım. Başlattım. HPT verdim tekrar. Al, şey yapmayın. Laf ver et me flash. Şöyle. Hop, bir daha attım flash'ınızı. Var mı daha? Var mı? Var mı? Var mı? Var. Var var. Bir tane daha var. Hop. Şöyle hem o EP yapıp hem yazı yazabilenler ve ismini yaşını yazsın. Var mı? Ben. Tamam, ismini yaşınızı yazın abi. Ben ne? 18 Şafak. Aferin. Şimdi. Hebele hübele. Aa, tek. Eymen son ölen miyav mı? Miyavmış son ölen. Adam bug'daydı beyler. <laughs> Adam Wolf Team'de şey neydi lan bu? Wolf Team'de bir tane şey vardı ya, onu yapıyordu. Miyav son ölen abi. Miyav da. Miyav 2 puanın sahibi oldu. Miyav 2. Fish, aynen fish çekiyor. Yani hayır aga, fişi çekiyorsun. Salak değiliz kardeşim. Bug yasak mı? Tabii ki yasak aga. Etkinlik, millet yeteneğiyle oynuyor. Sen bug yapıyorsun. Şimdi son olarak ne oynasak? Yo, bu son oyun mu? Yo, iki oyun daha oynayacağız abi. İki oyun daha. O zaman bir ne oynayalım bir bakayım. Yetenek oynadık. Şimdi bir şans mı patlatsak? Bakayım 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 ne oynayabiliriz. Şöyle bakayım kimler kaç puan. Miyav 2. Diğer birkaç kişi. Tamam, bunu oynarız. Bu iyi oyun. Bu iyi oyun. Şans oynayma. Aga şans adamdır şans. Şimdi beyler çektim herkesi. Oyunumuzu biliyorsunuz. Eski bir oyun zaten. Af verdim. De ağzına tüküreyim. Ben başlatmış mıyım? Durdur şu oyunu. Durdur. Ya fail olduk yine. Gel te. Af gel te. Şimdi aşağı çekeceğim sizi. Hemen bir yere gireceksiniz. Ortada kalan ölür de buraya ne oldu abi? Burası çit oldu. Tamam neyse, buraya girmeyin. Çektim aşağı size. Girin abi bir yere. FZ5 veriyorum. Ortada kalan ölüyor. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Başlattım. Burada şans aga bu. Şey bir yer gidiyor yani. Bak mesela yandı bunlar. Bunlar gitti, anladın mı? Böyle yürüyor oyun. Şimdi TDB atıyorum, tekrar oynuyoruz. El bende. Fiş çekmeyin. Alo, fiş çekmeyin beyler. <laughs> Şimdi tekrar başlatıyorum. Başlattım. Fiş çeken kazanamaz zaten. Onu söyleyeyim bir kere. Evet, burası gitti.
Burası gitti. Güzel, başlatıyorum tekrar. Başlatıyorum. Geçin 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 geçin. 5, 4, 3, 2, 1. Başlattım. <laughs> Şans işte aga. Aynen, sunucunun IP adresi zaten her yerde bulunmakta. jb.kaedwen.tk olarak da gelebilirsiniz. Kaedwen.tk. Gelebilirsin ya. Belki geçersin. Belki miyav salar. Değil mi? 5, 4, 3, 2, 1 başlattım. Belki değil, salar zaten. Aa, burada 3 kişi, orada 3 kişi. Kim gidecek? 8 kişi var ama burada niye 3 kişi var? Neyse, o kaçanlar kazanamayacak zaten. Onu bir bilsinler. Şimdi ha, burada da mı varmış? Okey. Başlatıyorum beyler. Başlattım. Aga be, ortada mı kaldı adam? Yok, geride girdi son anda. Hop, aa, burası gitti. Tamam, 3 2 yer kaldı zaten. Burada gideceksiniz. Delay var abi. Tamam, sıkıntı yok oğlum zaten. Delay olsa ne olur. Başlattım yine. Aleykümselam, hoş geldiniz. Yeni gelenler hoş geldi, konuşamadım. Evet, gitti burası da. Kimse geçmedi mi oraya? Okey, 3 kişi kalmışlar. Bu üçüne ne mi oynatsak ya? 3. Yeni nesil fındık kıran. Selim abi coşturmuş. Aa, pardon, Miyav abi. Şimdi beyler bu ne oluyor bilmiyorum ama buradan birine atlıyorsunuz. Birine atlıyorsunuz buradan. Atlayın birine, bir rastgele birine. Atladınız mı? Tamam, atladınız. Kapınızı kapadım. Başlattım. Aa, bir yer gitti mesela. Başlattım tekrar. Başlattım. Aa, bir yer daha gitti. Kimmiş bu? Maximo. Adam gene fiş çekmiş. Tamam, Memati kazandı abi. Memati de 1 puanın sahibi oldu. Memati 1. Nemaf verdim. Aga duruyorsun. Havada duruyorsun yani. Yapacak bir şey yok. Ölmüyorsun. <clears throat> Şimdi son oyun olarak da yetenek olan SKZ mi yoksa Şöyle vote atalım. Vote oyun SKZ SKZ mi yoksa Mevlana mı? Deneyebilir mi biri? Merdiven denesin biri. Merdiven. Çıkılıyor. Tamam, çektim yine. Şöyle kapadım kapınızı. Tekrar çektim. Tamam beyler, başlatacağım oyununuzu. Mevlana zaten biliyorsunuzdur herkes. Fiş çeken falan bu sefer kick yer fiş çeken. Başlattım. Başlattım değil mi lan? Tamam. Son olarak da beyler bir şey, kimle iddialaşma? Kurucuyla değil abi. Kurucu eskidi artık. Talha'yla iddialaşıp ne yapayım? Miyav. Var mısın duelloya, var mısın aga Miyav? Varsın, tamam. Rus ruleti duellosunda kaybeden ban yiyor. Tamam mı? Bu kadar. Kaybeden -1'e yiyor direkt.
Alışamadım ya. Aga yapacak bir şey yok. Bir dahakine kazanırsın. Zaten her hafta etkinliklerimiz oluyor. Bu yetki olur, nitro olur. Her türlü etkinliklerimiz oluyor. Yani dediğim gibi katılın. Kim kazan? Minx. Ne oldu lan, bir puan mı alabildin? Tamam, etkinliğin sahibi Miyav oldu abi. Miyav. Ezvin ağlama şimdi. Bak. Salıyorsun mu Miyav? Kime salıyorsun bak söyle. Kime salıyorsun? Birine salman lazım. Çek mi atalım yoksa salıyor musun birine? Çek atalım bence. Kim çıktı? Bu offer. Tamam, bir offer hem VIP'liğin hem de Hook'un sahibi oldu abi. AFK mı adam? Adam AFK amık. Bir daha yapıyoruz. Kim çıkıyor? Çekte. Eymen. Eymen. Hadi bakayım. Eymen hem Hook'un hem de bir haftalık, yok bir haftalık diyorum. Aylıktı değil mi? Aylık VIP'liğin sahibi oldu sanırım. Haftalık da olabilir. Dalaya sonra. Kanka kendini style'lasana. Tamam sen izle aga gel. Gelin bakalım. Rus rulet neredeydi aga? Rus ruleti burada tamam. Geldi attım kap bir tane. Kullar kap aga. Kullar kap. Bak hadi sen buraya geç. Var mısın? Sen buraya geç hadi. Ha, buraya ben geçtim bak şimdi. Ağlama geç oraya. Aga ağlama geç şimdi şuraya ya. Hadi hadi. Lan tamam Saga bırak Saga. Heh. Başlat Saga başlat. Sen başlatamıyorsun doğru, başlattım ben. Başlatamadım mı? Yazık kafama. Çekil aga, çekil çekil oradan. Tamam bu sefer başlattım. Gidiyorsun bu arada. Mia bay bay. Sudiş bay bay. Ağzına sıçayım. Sudiş bay bay Sudiş. Ay. <laughs> Miyav cici. Ananı satayım. Evet arkadaşlar, bu videoyu yine <laughs> lobide sonlandırıyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Sunucunun IP adresi ve Discord adresi açıklama kısmında bulunmakta. Gelmeyi ve siz de oynamayı unutmayınız. Başka bir şey yok. Görüşürüz. Bay bay.